En iyi beş teyze. Beşinci.
Siz de evlendiniz mi?
Evlendim. Hoca isteyeyim. Gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan. Al beni.
Dördüncü.
Alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.
Üçüncü.
Sahip çıkalım dedeye. <laughs> Sokaklarda yatıyor. <laughs> Dedeciğim.
İkinci.
Alime Nine'nin babası Osmanlı ordusuna uzun yıllar hizmet etmiş. Osmanlı yönetimi İngiliz
Onur Ödülü.
Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık dolusu yiyebilir miyim?
Yerim. Tabii ki memnuniyetle.
Türkiye'nin en acı biberi efendim. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani? Öteki dünyaya gittim geldim.
Birinci.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz.
Muş.
Yeriniz efendim. Doğum tarihiniz.
Ya onu bilmiyorum da yirmi dokuz yaşında.